Buyurun hocam, sizdeyiz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet hocam.
Şimdi gençler, ismim Hasan Hüseyin Bala, Diyanet İşleri Başkanlığı'nda cami görevlisi. Yani bildiğiniz camilerde hocalar var ya, ben o görevi yapıyorum. Ama burada görevlendirmeyle manevi rehber olarak görev yapıyorum. Buraya gelen çocuklara Kur'an dersleri verebiliyoruz. Kur'an bilmeyenler varsa, Kur'an öğrenmek isteyenler varsa onlara Kur'an dersleri falan veriyoruz. Şimdi size hangi okuldan geliyorsunuz? Bir kısaca ben sizi de tanıyayım da. Hepiniz aynı okuldan mı, ayrı ayrı okullardan mısınız?
Hayır. Biz üçümüz Şemsettin.
Üçümüz Şemsettin Karadirek.
Şemsettin Çarşı'dan, siz şu Mısri'den, bu grup
Evet. Biz ikimiz de Şehit Şükrü Karadirek diyoruz.
Şehit Şükrü Karadirek.
İkisini.
neresi?
Şehit Şükrü Karadirek Ortaokul.
Duymadım onu. Nerede o?
Uydu Kent Market mi?
Uydu kentten gelen. O iyi maşallah maşallah.
Bir de bir okulumuz daha var hocam. Kızlar, ikizler.
Sizinki?
Şemsettin.
Siz mi ikisiniz bakayım?
Hocam aynılar hala bir
İkiniz.
Hayır.
senedir Hocam bir senedir tanışıyoruz, isimlerini hala karıştırıyorum.
Ortadaki değil. Şu ikisi. Çok benzedi mi öyle karışıyor ya.
Evet hocam.
Biz de yurtta kalırken vardı bir tane. İkiz bir tane. Bir Musa, biri İsa.
Karıştırıyorum. Ya eyvah.
Musa, İsa, İsa, Musa. <laughs> Bazen sivilcelerinden sayardık. Senin kaç tane, senin kaç tane diye.
Öyle hocam.
Öyle ayırt etmeye çalışıyorduk. Arkadaşlar bugün şöyle, gerçi hangi ortaokul kısmı mı? Orta kaç mesela sizin?
8.
8.
5.
Orta son gibi yani.
Ben 5.
Tamam. Peygamberimizden bahsedeceğiz kısaca inşallah. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi arkadaşlar yeryüzünde en çok isim bulunan kişi Peygamberimizin ismidir. Yeryüzünde hakkında en çok kitap yazılan kişi Hazreti Peygamberimizdir. Yani onu ne kadar anlatmaya çalışsak, ne kadar anlatsak, ne zaman yeter, ne mekan yeter. Biz şöyle özünde kısaca inşallah yüzeysel bir şekilde geçelim. Mesela yine dünyada en çok dinlenen beste nedir bilen var mı?
Yani.
Dünyada en çok beste, hangi beste dinleniyordur? Bilen var mı? Itvi'nin bestelemiş olduğu bir salavat vardır, biliyor musunuz? Allahümme salli ale. Bunu hiç duymadınız mı?
Duydunuz değil mi? Dünyada en çok dinlenen beste budur. Yani birçok sanatçı vardır, şarkı vardır, bestelemiş olduğu sözler vardır. Ama yeryüzünde dünyada en çok dinlenen beste budur. En çok adına kitap yazılan kişi Hazreti Muhammed'dir. İngiltere'de de yazmışlardır, Amerika'da da yazmışlardır, Hindistan'da da yazmışlardır, Türkiye'de de yazılmıştır, İran'da da yazılmıştır, Suriye'de de yazılmıştır. Yani yeryüzünde kendisi için en çok yazılan kitap Hazreti Muhammed'dir. Zaten kendisi kimdir? Son peygamberdir. Son inen kitap, dört büyük kitap vardır. En son inen kitap da yine kime inmiştir? Hazreti Peygamber'e inmiştir. Nedir onun adı? Bugün kullanmış olduğumuz Kur'an-ı Kerim'dir. Allah-u Teala Hazreti Muhammed'i alemlere rahmet olarak gönderdim ben seni buyuruyor. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Ayet-i kerimede böyle buyuruyor. Yine hadis-i şerifte levlâke levlâ lemmâ halaktel eflâ. Yani burada ne diyor? Eğer sen olmasaydın, Peygamberimize bak ne kadar yüceliyor. Sen olmasaydın ben bu evreni, ben bu kainatı yaratmazdım buyuruyor yine. Yani bizler de nasıl bir peygamberin ümmeti olduğumuz için çok şanslıyız. En son peygamber Hazreti Muhammed, ondan sonra bir daha peygamber gelmeyecek. Yok artık. Kaç yılında doğdu peygamberimiz? Aslında öyle bir tesadüf ki bugün ayın kaçı?
20 Nisan.
20 Nisan. Peygamberimiz ne zaman doğdu?
Doğum günü. 20 Nisan.
571 20 Nisan. Rabiul Evvel ayının 12. gecesi. İthneyn gecesi. Hicri 571, miladi 571 yılında doğuyor. 20 Nisan. Şimdi Hicri takviminde arkadaşlar 10 gün eksiktir. Her gün değişir. Mesela Peygamberimiz miladi takvime göre 20 Nisan. Bugün 20 Nisan. Ama Hicri takvime göre Hicri takvim 10 gün erkendir. Mevlid kandilini ne yapıyoruz? Her yıl farklı günlerde kullanıyoruz. Denk geliyor mesela. Niye? 10 gün eksik olduğu için Hicri takvime göre 10 gün, 10 gün, 10 gün, yani 33 yılda bir aynı gün aynı güne denk geliyor. Mesela Ramazan bu sene Nisan'da başladık. Bir dahaki sene bir 10 gün daha gelecek. Bir 10 gün daha kış aylarına gelecek. Oruç tutmamız daha kolay olacak. Şimdi girdik, yani bu peygamberimizin konusunu ne kadar nasıl anlatsam bilemiyorum. O kadar derya, o kadar büyük ki. Doğum tarihini bilelim önce. Hangi yılda doğdu? 571 20 Nisan. Annesinin adı ne? Amine. Babasının adı Abdullah.
Abdullah.
Dedesinin adı
Abdullah.
Evet. Abdülmuttalip. Peki Peygamberimiz doğduğunda mesela babası Peygamberimiz doğmadan önce ölüyor. Babası Peygamberimiz doğmadan önce ölüyor. Yani bir yetim. Babası yok. Sonra annesi hastalık oluyor. Hazreti Muhammed doğuyor. Onu emziremiyor. Süt annesi oluyor bunun. Süt annesinin ismini bilen var mı?
Halime.
Aferin. Halime süt annesi. 4 yaşına kadar veya 6 yaşına kadar falan süt annesi bakıyor Hazreti Peygamber'e. Daha sonra Hazreti Peygamber'e dedesi Abdülmuttalip bakıyor. Daha sonra amcası Ebu Talip himayesinden 12 yaşına kadar falan büyüyor. Sonra 6 yaşındayken babası da ölüyor. Ondan sonra Ebu Talip amcası bunu himayesi altına alıyor. Ebu Talip amcası da zengin bir adam, güçlü, varlıklı birisi, koruma altına alıyor. Ticaret adamı. Suriye ticarete giderken orada bir papaz bunu görüyor Peygamberimizi. Onlar da bir gizli mühür ve Peygamberimizin peygamber olacağını anlıyor. Bunu sen geri götür. Yoksa Yahudiler anlarsa, çünkü Yahudiler de bir peygamber geleceğini bekliyorlardı. Ama onlar istiyor ki bizden gelsin peygamber. Araplardan olduğu zaman onu öldürmeye çalışacaklar diye geri gönderiyorlar. Neyse Hazreti Ebu Talip Hazreti Peygamberimizi himayesi altına alıyor. Yetişiyor, büyüyor. Sonra Peygamberimiz 25 yaşına geldiğinde genç, delikanlı ama gerçekten çok güvenilir bir insan oluyor. 25 yaşında Peygamberimiz evleniyor. Kiminle evleniyor ilk evliliği?
Hazreti Hatice.
Hazreti Hatice. Hazreti Hatice kaç yaşındaydı evlendiğinde? Hazreti Peygamber 25 yaşındaydı. Hazreti Hatice kaç yaşındaydı? Evet, bir ses duydum şu taraftan. O doğruydu.
40.
Efendim? 40 yaşındaydı. Hazreti Peygamber 20 yaşında, Hazreti Hatice 25 yaşında, Hazreti Hatice 40 yaşındaydı. Yine Hazreti Hatice de bir ticaret insanıydı. Yani çok zengin biriydi. Ticaret insanıydı. Erkeklerle, deve sürüleriyle falan böyle eskiden araba yok, tır yok, gemi yok, uçak yok. Yani ticaret şeklindeydi. Sadece develerle, atlarla yapılıyordu. Kadın başına başka memleketlere develerle, atlarla gitme sıkıntı. Erkek ortaklar buluyordu. İşte benim mallarımı, ticaretlerimi götürün, satıverin, getirin. Tabi burada zarar ediyordu Hazreti Hatice. Kendisine bir ortak, güvenebileceği bir erkek lazımdı. İlk önce Hazreti Muhammed'i yanına alıyor. Yani benim mallarımda bana yardımcı ol diye alıyor. Ve Hazreti Hatice ile Hazreti Muhammed evleniyorlar.
Hazreti Hatice ile Hazreti Muhammed evleniyorlar. Evlendikten sonra bütün yani ne oluyor? Hazreti Muhammed de çok zengin olmuş oluyor.